En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün iki Ekim Pazartesi, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçmeden önce yayınlarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Unutmayın. Bu hatırlatmayı da bir kez daha yapalım. E, yaptığımız, yayınladığımız haberlere siz de yorumlarınızı altta bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için değerli. Hepsini teker teker okuyoruz. Tabii bunu da bir kez daha vurgulayalım. Geçiyoruz haber başlıklarına. Almanya'da gündem sığınmacılar olmaya devam ediyor. Özellikle sığınmacılara yapılan yardımlar hükümetin ve siyasilerin gündeminde. Bununla ilgili detayları aktaracağız. Diğer bir önemli gelişme ise Almanya'da çocuk parası ile ilgili. iki bin yirmi beşten itibaren çocuk parası kaldırılıyor, yerine yeni bir sistem getirilmeye çalışılıyor. Peki bu yeni sistem, sistemin özellikleri neler? Onunla ilgili detayları da birazdan aktaracağız. Diğer bir önemli gelişme ise kırk dokuz euroluk biletlerle ilgili. Maalesef Almanya'da kırk dokuz euroluk biletler gündem olmaya devam ediyor. Daha önce yürürlüğe girdi, sonra kaldırıldı, bir süre beklenildi. Şimdi yürürlükte ancak yılbaşından itibaren yeniden kaldırılması gündemde. Bunun detaylarını da aktaracağız. Başka haberlerimiz de var. Tüm bu haberlerin detayları için Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da gündem sığınmacılar olmaya devam ediyor. Özellikle sığınmacılara yapılan yardımlar ve yararlandıkları sağlık hizmetleri ülkede tartışma konusu. Bu konuda son açıklama bir önceki dönem Almanya Federal Meclis Başkanlığı da yapan ülkenin en deneyimli, en deneyimli siyasetçisi Wolfgang Schäuble'dan geldi. C D U'lu siyasetçi sosyal yardımlarda kısıntı yapılmadığı sürece Almanya'ya sığınmacı akınının devam edeceği uyarısında bulundu.
Almanya'da gündem sığınmacılar. Almanya'nın eski cumhurbaşkanlarından Joachim Gauck, göç politikasında alışılagelmişin dışına çıkılması ve insani değil gibi algılansa bile başka yöntemlere başvurma cesareti gösterilmesini önerirken, Almanya'nın en kıdemli aktif politikacısı Wolfgang Schäuble de sığınmacılara yapılan sosyal yardımlarda kısıtlamalara gidilmesini istedi.
Die baltischen Staaten machen uns das vor.
bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri aktif siyasetin içinde olan ve son iki bin on yedi iki bin yirmi bir yıllarında da Federal Meclis Başkanı olarak görev yapan seksen bir yaşındaki C D U Federal Meclis Milletvekili Wolfgang Schäuble, sosyal yardımda kısıntı yapılmadığı sürece Almanya'ya sığınmacı akınının devam edeceği uyarısında bulundu. Alman parlamentosunun gelmiş geçmiş en kıdemli milletvekili olan Schäuble, Federal Anayasa Mahkemesi bazı engeller koysa bile sığınmacılara yapılacak sosyal yardımların azaltılmasının mümkün olduğunu söyledi. C D U'lu politikacı, sosyal yardım seviyesi yüksek olduğu müddetçe insanların mümkün mertebe Almanya'ya gelmek istemelerine şaşırmamalıyız. Avrupa genelinde eşit düzeyde bir sosyal yardım miktarı belirlemeliyiz, dedi. Almanya'nın eski Cumhurbaşkanı Joachim Gauck'un daha önceleri de kalplerimiz büyük ama imkanlarımız sınırsız değil açıklamasını hatırlatan ve kendisine son açıklamalarından dolayı teşekkür eden Schäuble, sosyal yardımda kısıntı için hükümetin Federal Anayasa Mahkemesi'nin engelleyebileceği kalkanının ardına sığınmaması gerektiğini de söyledi.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Aile Bakanlığı eyalette bulunan on bin beş yüz anaokulunda eğitmenlik yapacak olan ancak diplomalarını Almanya dışından alan eğitmenlere hemen görev vermeye hazırlanıyor.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti, eyaletteki anaokullarında çalışmak isteyen ancak diplomalarını Almanya dışından almış bulunan eğitmenlerin istihdamını hızlandırmaya hazırlanıyor. Eyalet Aile Bakanı Josephine Paul, yabancı diplomaların tanınma sürecinin çok uzun olduğunu, bundan sonra diploma tanıma süreci için beklenmeyeceğini açıkladı. Süreç, yabancı diplomaların Anaokulu İdaresi'nin Almanya Eğitim ve Kültür Bakanları Konferansı'nın Anabin adlı veri tabanı üzerinden hemen değerlendirilmesiyle kısaltılacak. Anaokullarına alınacak yeni personelin mevcut anaokulu personelinin yükünü azaltacağını söyledi. Bakan, eyaletteki on bin beş yüz anaokuluna giden yedi yüz binden fazla anaokulu çocuğu için daha rahat imkanlar sağlanacağına vurgu yaptı. Bakan Paul, uzun ve pahalı diploma tanınma prosedürleri nedeniyle Kuzey Ren-Vestfalya'daki bir anaokulunda çalışmak isteyen nitelikli eğitmenleri kaybediyor olmamız kabul edilemez değerlendirmesinde bulundu.
Anabin veri tabanında yaklaşık yüz seksen ülkenin eğitim sistemleri hakkında bilgi ve değerlendirmeler yer alıyor. Bu veri tabanı aracılığıyla hangi ülkenin hangi kurumunun eğitiminin yeterli olup olmadığı tespit edilebiliyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde şu alanlarda eğitim alanlar vasıflı personel olarak tanımlanmakta ve dolayısıyla eyaletteki anaokullarında istihdam edilebilecekler.
Almanya'da çocuk parası ile ilgili yeni dönem iki bin yirmi beşte başlayacak. Bakanlar Kurulu'nda onaylanan yasanın iki bin yirmi dört itibariyle de mecliste de onaylanmasıyla çocuk yardımı kaldırılıyor. Onun yerine temel çocuk güvenliği sistemine geçiş yapılıyor. Yeni sistem çocuklu aileler için birçok değişikliğin de yürürlüğe girmesi anlamına gelecek. İşte yeni sistemin getireceği yenilikler.
Almanya'da hükümet çocuk parası yardımında değişikliğe gidiyor. Bakanlar Kurulu çocuk parasının kaldırılarak temel çocuk güvenliği sistemine geçiş yapılmasını onayladı. Yeni yasanın iki bin yirmi beş yılında yürürlüğe girmesi beklenirken yeni yasayla ülkede yoksulluk riskiyle karşı karşıya olan beş virgül altı milyona kadar çocuk ve ailelerin hizmetlerden daha hızlı, kolay ve doğrudan yararlanabilmeleri hedefleniyor. Söz konusu yasayla ailelere mali yardımlar konusunda daha iyi bir genel bakış sağlamak ve başvuruyu kolaylaştırmak hedefleniyor. Yeni dönemde yardımların merkezi bir iletişim noktası olarak görev yapacak olan Aile Hizmeti Ajansı'nın altında oluşturulması planlanıyor. iki bin yirmi beş itibarıyla ebeveynlerin çalışma durumuna bakılmaksızın tüm çocuklara eşit davranılması öngörülüyor. Ayrıca temel çocuk güvenliği kontrolü adı verilen sistemle bir ailenin ek çocuk yardımı almaya hakkı olup olmadığını otomatik olarak kontrol edebilecek. Öte yandan hali hazırda çocuk parası alan ebeveynlerin de yeni sisteme otomatik olarak dahil edileceği ve yardım almaya devam edecekleri belirtildi. Tasarının bir sonraki aşamada Federal Meclis'te görüşülmesi ve iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde onaylanması planlanıyor.
Schon gesagt, ist das Thema, das uns in diesen Tagen alle umtreibt.
Geçiyoruz Almanya'da bitmek bilmeyen bir tartışmaya. Federal hükümet aylık kırk dokuz euroluk biletin ek masraflarına katkı yapmayı garanti etmedi. Bu yüzden kırk dokuz euroluk bilet uygulamasının yılbaşından itibaren devam etmeme tehlikesi belirdi.
Almanya'da ülke çapındaki tüm toplu taşıma araçlarında geçerli olan aylık kırk dokuz euroluk biletlerin devam etmeme tehlikesi belirdi. Alman Belediyeler Birliği İcra Kurulu Başkanı Helmut Dede, federal hükümetin biletlerin finansmanı için ortaya çıkan ek masraflara katkı yapma garantisi vermemesi sebebiyle uygulamanın yılbaşında sona ermesinin söz konusu olduğunu bildirdi.
Gleise sagt leider bei uns in den Städten. Das ist Schon mehrfach angeklungen.
Almanya Federal Ulaştırma Bakanı Volker Wissing'in federal bütçeden karşılanan bir buçuk milyar euroluk kısım haricinde ek masraflara katkı yapma görüşmelerini reddetmesini değerlendiren Belediyeler Birliği İcra Kurulu Başkanı, kırk dokuz euroluk biletlerin finansmanı sağlanamayacağı için bir süreliğine yapılan tek seferlik deneme olarak kalacağını ifade etti. kırk dokuz euroluk bilet uygulaması başladığında federal hükümetle eyalet hükümetleri bir buçuk milyar euroluk katkı yapacağını, ayrıca ek masrafları da eşit olarak üstlenecekleri konusunda anlaşmıştı. Kararın yıl sonuna kadar verilmesi gerektiğine de işaret eden ve zaman çok önemli diyen Alman Belediyeler Birliği İcra Kurulu Başkanı Dede, federal hükümetin biletin devamı ile ilgili engellemelerinin vaktinde sona erdirilmesi çağrısında bulundu. Dede, yıl sonuna kadar bir çözüme ihtiyacımız var. Aksi takdirde Almanya bileti birkaç ay boyunca uygulanmış tek seferlik bir deneme olarak kalacak ifadelerini kullandı.
yirmincisi gerçekleştirilecek olan İslam Toplum Milli Görüş Kadınlar Teşkilatı Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda hafta sonu yarı final heyecanı vardı. otuz Eylül'de Köln'de gerçekleştirilen yarı finaller sonrası on on üç yaş grubu ve on dört on sekiz yaş gruplarında toplam sekiz yarışmacı finalde yarışmaya hak kazandı.
İslam Toplumu Milli Görüş Kadınlar Teşkilatı tarafından bu yıl yirmincisi gerçekleştirilecek olan Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nın yarı finali Köln bölgesinin ev sahipliğinde otuz Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günü Brühl Camii'nde yapıldı. Yarı final yarışmasına on dört farklı bölgeden on altı yarışmacı katıldı. İki farklı yaş grubunda sekiz yarışmacının tilavetlerini sundukları yarışma sonucunda on altı Aralık Cumartesi günü Ludwigshafen'da gerçekleştirilecek olan yirminci Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması finalistleri belirlendi. Sıralamalar kura ile belirlendikten sonra ilk olarak on on üç yaş grubu, ardından da on dört on sekiz yaş grubu yarışmacıları sırayla tilavetlerini gerçekleştirdiler. Büyükler kategorisindeki son tilavetin ardından jürinin değerlendirmesi neticesinde finalist olan adaylar açıklandı. on on üç yaş grubunda Köln'den Erva Soysal, Hannover'da Rabia Ergin, Hamburg'dan Zeynep Çelik, Paris'ten Zehra Elif Özdemir finalde yarışma hakkı kazandılar. on dört on sekiz yaş grubunda ise Württemberg'den Alara Kavaklı, Belçika'dan Rumeysa Batak, Kuzey Hessen'dan Hedef Demirkaya, Danimarka'dan Nesibe Hilya Aydın finale adını yazdırdı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İslam Toplumu Milli Görüş Kadınlar Teşkilatı olarak yirminci Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışmamızın yarı finallerini gerçekleştirdik. Finalistlerimizi bu vesileyle belirlemiş olduk. Çok çok farklı bölgelerimizden, çok uzak bölgelerimizden yarışmacılarımız vardı. Danimarka'dan, İngiltere'den, Viyana'dan, Belçika'dan, Fransa'dan ve Almanya'nın çeşitli bölgelerinden yarı finale katılan yarışmacılarımız oldu. Finalimiz on altı Aralık Ludwigshafen şehrinde olacaktır. Bu vesileyle de bütün hanım kardeşlerimizi finalimize davet ediyorum.
Heyecanlı geçen yarı finalde okuyuşları değerlendiren jürinin başkanlığını Hamide İleri yaparken, Selcan Demirci ve Ayşe Öztürkoğlu da jüride yer alan diğer isimler oldu.
Evet, gerçekten gerçekten çok değerli bir hizmet. Ee, Peygamber, Peygamber Efendimiz bir hadisinde sizin en değerliniz Kur'an'ı öğrenen ve öğreten ifadelerini kullanıyordu. Bu noktada tabii bu Kur'an-ı Kerim'i hele Avrupa'da öğreten hocalarımız o kadar değerli işler yapıyorlar ki biz de hem onlara teşekkür edelim hem de e, gençlerimize bu başarılarından dolayı tebrik edelim. İnşallah finallerde kendileri açısından hayırlı olur diyelim. E, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.